G'ye. Sağ isterken elden ele dolaşan top. Son. Şimdi Koray boş kaldı. 3 sayılık attı karşı. Cevher tecrübesi. Basket. Cevher'i buldu. Cevher. Cengizhan. Harika bir pas Abdi. Orta mesafeli şut ve isabet. Yiğit'i buldu. Yiğit sol eli saniye kaldı. Atması lazım. Meyers ve basket. Yiğit. Yiğit. Erdem. Erdem turnike. Erdem harika pas. Ekstra paslar Yiğit. 3. Meyers. Smith. 3 sayılık denedi. Smith. Keşan fake'ine karşılık aldı. Orta. Meyers zorladı pozisyonu ve net. Şimdi Emir turnikeyi kaçırdı. Atakan. Çembere gitti Doğukan. Keşan harika geçti perdelemenin arasından ve turnike. Egeberk. Bas. Smith daha hızlı Samet'ten. Pozisyonunu buldu ve basket. Samet sol eliyle Keşan. Keşan kendisi kullandı ve basketi konuk takımın G'ye boş kaldı. Orta mesafeli şut. G. Berkay Can. Smith. Berkay. Berkay. Cihat boş kaldı. Basketi yaptı Cihat. Ters turnike. G'ye. Basketi G'ye de kaldı. Zor atı. Hazer. Kendi kullandı. Hazer. Mehmet perdelemelerden çıktı. Çek kaldı. Hazer. Samet. Samet. Güzel top indirdi aşağıya. Atakan. Keşan. Keşan rahat sıyrıldı. Güzel pas. Evet, son hücumu kullanmadı Sigortam Net. 82-53.